Zaten Türkçe ismi Batı'nın İslamlaşmasına karşı yurtsever Avrupalılar diye çeviriyoruz.
Hı hı. Yurtsever Avrupalılar hareketi.
Yani kendilerini zaten bu şekilde takdim ediyorlar.
Hı hı.
Yani e, kategorik olarak bütün göçmenlere karşıtı olmadıklarını, fakat özellikle işte kendi Almanya'mızı özledik, göçmenlerin sosyal refahımızdan çalmasını istemiyoruz, biz batılı bir Avrupa istiyoruz, batılı bir Almanya istiyoruz gibi söylemlerden hareketle yola çıktılar ve dövizlerinde de bunlar var gördüğümüz gibi.
Hı hı. Hı hı.
E, dolayısıyla bunlar e, kendilerini ifade ederken savaş ülkelerinden gelen sığınmacılara değil, aynı zamanda ekonomik göçmenlere, yani bunlara değil sadece ekonomik göçmenlere, ekonomik olarak sosyal refahı daraltan göçmenlere karşı olduklarını ifade ediyorlar.
Peki e, hani hangi durumun karşısında Batı'nın İslamlaştığını düşünüyorlar? E, şimdi e, gerçekten yoğun bir nüfus var orada, Türk nüfusu var.
Evet.
E, nasıl bir onların hareketiyle e, bu düşünceye sahip, bu harekete sahip kişiler Batı'nın, Almanya'nın İslamlaştığını düşündü?
Bunlar kendilerini özellikle Hristiyan Yahudi kültürü özelinde işte Batı'nın kültürünü koruma haklarını kendilerinde bir nevi gören bir hareket.
Hı hı.
Kendilerini bu şekilde tanımlıyorlar. Özellikle yükselen minarelerden, işte e, burka biliyorsunuz, burka yasağı oldu ama burka çok azdı zaten Fransa üzerinde, Almanya üzerinde. Başörtülü insanlardan, camilerin bizatihi kendisinden, Müslümanların işte simgeleriyle, işte başörtüleriyle ya da başka türlü kendi kıyafetleriyle toplumsal hayatta var olmalarından rahatsızlar.
Hı hı.
Biliyorsunuz başörtüsü yasağı da Almanya üzerinden anayasal bir hak olarak işte e, dini simgelerin olmaması itibariyle e, iş yapan, yani öğretmenler üzerinde yasaklandı.
Hı hı.
Bu bağlamda işte Müslümanların kendilerini herhangi bir şekilde toplumsal olarak simgeleriyle ifade etmelerinden rahatsızlıkları, rahatsızlık duydukları yönünde bir e, hareket.
Hı hı. Şimdi e, peki böyle baktığımızda İslamofobiya aslında çok uzun zamandır olan bir e, durum insanlarda.
Evet, evet.
E, acaba oradaki siyasetçilerin ya da orada bu işi üstlenmesi gereken kişilerin gerekli tedbirleri almadığı için bu aslında bu gibi İslam, İslam'a karşı ve Türklere karşı hareketin daha da böyle hani ayyuka çıktığını düşünebilir miyiz?
Tabii ki şu anda zaten yükselen ciddi bir aşırı sağ söz konusu. Yani A F D olsun, diğer C S U olsun, diğer partilerde e, seçime çok yakın girmesine rağmen A F D'de mesela yüzde beş gibi bir rakam, yerel seçimlerde yüzde on iki gibi. Aşırı sağın sürekli sandalyelerin artması söz konusu. Buna binaen işte Yeşiller gibi partilerinde sandalye sayısının düşmesi söz konusu. Dolayısıyla aşırı sağ bu kadar yükselişe geçerken e, Almanya nasıl bir siyaset üretecek? Yani aşırı sağ prim verdikçe bu Pegida hareketi gibi parti, e, hareketlerin partileşmesinden, e, yani bir nevi e, koalisyon yer almasından, senatoda yer almasından korkuluyor. Dolayısıyla aşırı sağ yükselme söz konusu. Tabii ki buna İlk önce Merkel'in işte çok kültürlük iflas etti, göçmen politikamız iflas etti gibi söylemleri. Daha sonra e, bu bağlamda göçmenlerin işte sosyal refahı daralttığına ilişkin, ekonomik krizi tetiklediğine ilişkin, sosyal refah toplumunda işte yer almalarına bağlamında, e, pastadan pay almaları bağlamında oraya giden konuk işçilerin şu anda mukim vatandaşlar olduğunu görüyoruz. Zaten İslamofobinin kurumsallaşması bu şekilde.
Hı hı.
Yoksa altmışlarda yetmişlerde giden ve ara sınıf elemanlarda, ara sınıf işçilerde bir sıkıntı yok.
Hı hı.
Ama her dördüncü nesil, dördüncü jenerasyondan bahsediyoruz şu anda. Ve dördüncü jenerasyon şu anda aynı mesleki gruplara talip. Yani onlar da en nihayetinde diğer Almanlar gibi doktorlar, öğretmenler vesaire. Bu bağlamda kurumsal bir İslamofobi ile karşı karşıyayız.
Hı hı hı. Peki e, ne gibi tedbirler alınmasını bekliyor orada yaşayan işte Türk toplumu, e, İslami kesim? Onların da endişeleri, korkuları var elbette şu anda.
Ee, biliyorsunuz camilere saldırılar çok fazla arttı. En son bu raporlamalarda işte iki bin on iki iki bin on dört yıllarında yüz kadar cami, işte Mevlana Camii'ndeki saldırı biliyorsunuz kundaklanma sonucunda bir buçuk milyon euro civarında bir zarar söz konusu. Süleymaniye Camii'nde aynı, aynı şekilde işte e, domuz kafalarının atılması, domuz organlarının atılması yahut işte camilerin inşaatlarına e, gamalar, işte bu nasyonel sosyalist işaretleri koyup işte e, Türkler defolun, yaşasın işte e, e, Avrupa, yaşasın Almanya gibi tarzında söylemler olduğunu görüyoruz.
Hı hı.
E, bunların şahıs bazında nasıl e, Avrupa özelinde işte homofobik olarak adlandırılan suç grup varsa L G B T bireylerine yönelik yahut işte Yahudilere yönelik antisemitik olarak adlandırılan suç varsa Türklere ya da Türkler üzerinde, Müslümanlar üzerinde Türklere uygulanan ayrımcılıkların ya da işte şiddetlerin, sosyal şiddetlerin, işte darpın, kundaklamanın, bu tarz takdir edici cezaların adli suç ya da ırkçılık bazında İslamofobik suç olarak yansıması ve bu bağlamda da işte camilere saldırıların raporlanması, özellikle hani e, buradaki D İ T İP'e bağlı olanların olsun diğerlerinin yahut işte e, bilgilendirme yönünde mesela bu son IŞİD'le birlikte Selefilerin camilerinde e, Almanca hutbelerin yapıldığını görüyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani ve bir şekilde Selefilere yönelik işte e, bir e, IŞİD'e yönelik bir e, propaganda. Dolayısıyla bizim de kendi işte bu bağlamda e, hutbelerin aynı zamanda bugün de e, bunu dile getirdik toplantılarımızda Almanca tercüme yapılmak ve Almanca hutbelerin yapılması. Hani Müslümanların anayasal haklarının verilmesi bağlamında e, genele suçluların suçluların suçların genele teşmil edilmemesi. Çünkü pankartlara görüyoruz, İslam bir ideolojidir, İslam bir din değildir diye pankartlarla Pegida'da e, meydanda bu şekilde pankartlarla gezen bir sürü insan vardı. Yani siyasi irade bu bağlamda Müslümanların haklarını iade edecek bu tarz ayrımcı pejoratif dediğimiz dile Müslümanlar mahkum kalmaması gerekiyor. Medyada İslamofobik söylemler ne kadar dolaşıma sokuluyorsa ona binaen bizim de kendi söylemlerimizi, lobi faaliyetlerimizi yürütmemiz de sokmamız gerekiyor. Bu Almanya'daki cami saldırılarının ve kişisel saldırıların bir şekilde raporlanması gerekiyor. Yani nefret söylemi ve nefret suçları kapsamında raporlanması gerekiyor.
Zaten birçok dediğiniz doğru ama bir de şöyle bir durum var. Yani geçtiğimiz yıllarda da birçok çirkin saldırı, özellikle kundaklama olayları sonrasında e, yani adalet sizce sağlanabildi mi?
Evet, evet, evet.
Yani e, Alman hükümeti ya da e, oranın güvenlik güçleri e, gerçek e, işte zanlıları e, bulabildi mi? E,
Tabii bu N S U'nun yani gizli servisin dönerci cinayetleri dediğimiz bizim ama halbuki gizli servis tarafından bir nevi yapıldığına dair hala şüphelerin bulunduğu cinayetler var.
hı hı. Evet. Evet.
Bunlar kamuoyunun vicdanının aydınlatılacak şekilde hala bir şekilde cezalandırılmadı, müeyyidesi görülmedi.
Evet, evet, evet.
Tabii ki bu da insanlarda bir nevi öğrenilmiş çaresizlik meydana getiriyor.
Hı hı.
Yani biz hukuki kanalları kullanarak bir şekilde sonuca ulaşamıyoruz.
Hı hı.
Yahut işte e, biz bunu e, hukuki bir şekilde davacı olursak devlet bir şekilde bizi bu konuda işte hani pişler mi, muhbirler bir şekilde şey, bu, nok bu noktada siyasi olarak, hukuki olarak tıkanmışlık söz konusu.
Hı hı, maalesef.
Maalesef.
Ee, bir de şimdi katılımın e, hani bu hareketin e, artmasından, daha fazlalaşmasından ve katılımın artmasıyla ilgili bir endişe vardı.
Evet. Evet.
Şimdi e, siz oranları biliyorsunuz.
Evet.
Nedir? Hani özellikle mesela Köln'deki katılım oranına baktığımızda.
Köln, Köln'de beklenilenin çok daha düşük bir katılım oldu ve anti bir gösteri oldu biliyorsunuz. Bu şu anda gündemimizde fakat bu özellikle çıkış yeri itibariyle Dresden gibi bir yerde meydana geliyor ve Dresden yüzde iki mültecinin Almanya'da Berlin'e falan mukayese edilemeyecek şekilde yüzde iki mültecinin olduğu bir yer ve bu yüzde iki mültecinin de sadece yüzde sıfır nokta dördü Müslümanlardan oluşuyor.
Hmm.
Dolayısıyla bu hareket burada ortaya çıktı ilk önce. İlk e, yirmi yedi Ekim'de ortaya çıktığında e, beş yüz kadar katılımcısı vardı. İşte üç katılım, daha sonra bin, daha sonra beş bin, sonra on yedi bin beş yüz katılımcı. Bu Noel'den önceki pazartesinde on yedi bin beş yüz gibi bir katılım oldu. Her pazartesi toplanıyorlar. Ve e, dediğimiz gibi buradaki bu göçmen karşıtı tavrın bütün e, Almanya'ya yayılmasından bir endişe duyuldu.
Evet, evet.
Çünkü işte bu on dört tane merkez açacaklarını söylediler. Pegida, Bogida, Degida, işte Köln'deki Kogida şeklinde. Köln'de aynı şekilde Türkiye'den siyasetçilerin de katılımlarıyla birlikte ilk defa böyle bir katılımda oldu.
Hı hı.
Bir karşıt gösteri gösteriyor ve e, oradan e, alınan görüşlere göre tekrar trenleriyle geri döndükleri çok az bir katılım olduğunu, Köln'ün o e, e, çok kültürlü yapısının bir şekilde orada gösterilerde Adalet Bakanı katıldı, Aile ve Sorumlu Bakanı katıldı.
Evet.
Bu neonazi zihniyetten Almanya'yı temizleyeceğiz, bu, bunlar Almanya'nın utancıdır gibi söylemlere, yani siyasi söylemlere verdi ve bunlar çok önemliydi.
Hı hı. Hı hı.
Bu noktada birçok siyasetçi zaten Pegida'yı takım elbiseli Naziler olarak tanımlıyor. Yani biz her ne kadar oradaki neonazi simgeleri taşımasalar da birçok insan kendi e, siyasi eğrileri belli.
Hı hı.
E, en çok tehlikeli kısmı da değinilmesi gereken ortalama bir kültür seviyesinin üstündeki insanlar katılıyorlar. Yani entelektüeller de var, akademisyenler de var ve bu çok tehlikeli. Yani ırkçılık söyleminin bu kadar üst perdeden dolaşıma sokulması Almanya tarihi için zaten var olan bir utançları var.
Hı hı. Hı hı.
Bunun tekrar İslam ve İslam karşılığı, İslam düşmanlığı ya da İslamofobi ile revize edilmesi bağlamında çok büyük bir utanç ve bunun Alman kamuoyunda, yani çünkü Almanya e, son iki yıla kadar İslam düşmanlarıyla yüzleşmiyordu. Agit'te vesaire biz özellikle yani bunu İslamofobinin olması, İslam karşıtlığının olması, bu tarz saldırıların olması yanı bunların raporlanmasıyla yüzleşmeye başladı yeni yeni. Dolayısıyla tarihteki o utancı, Yahudilerle yaşanan o utancın tekrar yaşanmaması için bu İslam düşmanlığıyla ve bu söylemlerle e, ivedilikle mücadele etmesi gerekiyor.